Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte ışık kirliliği ile alakalı te- test çözeceğiz. Başlayalım birinci sorudan. Yukarıdakilerden hangileri ışık kirliliğinden olumsuz etkilenen canlılar arasında yer alır? bir. İnsanlar. iki. Deniz kaplumbağaları. Üçüncüsü göçmen kuşlar. Arkadaşlar D. Çünkü e, insanlar, deniz kaplumbağaları, göçmen kuşlar etkilenir. O yüzden D şıkkını işaretliyoruz. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi ışık kirliliğine yol açar? Evlerdeki normal düzeydeki aydınlatmalar, gündüz sönen cadde ve sokak lambaları, parkların ve bahçelerin uzun zamanlarda parkların ve bahçelerin uygun zamanlardaki aydınlatmaları, D. Mağazaların geceleri de aydınlatılması. Arkadaşlar bu sorunun cevabı D şıkkı olacak.
Neden?
Sebebini söyleyeyim mi?
E söyle tabii ki. Bir şey anlamadım. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar mağazaların geceleri de aydınlatması bu kötü bir davranıştır. Çünkü
Niye ne kadar güzel apaydınlık oluyor işte.
hayır. Mesela şuraya görseli getirebilir misin baba?
Getireyim. Hı.
Mesela sürekli böyle aydınlatmalar olursa e, o zaman yukarıda gördüğünüz gibi buradan ışıklar yukarıya gidiyor, görüyor musunuz?
Gördüm. Hı hı.
İşte bunlar yukarıya doğru gidince burada kuşlarımız var bizim. Kuşlarımız, hiç çizemiyorum. Bir tane kafa çiziyorum işte. İşte bu kuşlarımız yere düşüyorlar.
Ha,
Çok yorulup böyle dolanıyorlar, dolanıyorlar bütün etrafta. O zaman yere düşüyorlar.
anladım.
Bunlar, bunlar onların ölümüne sebep oluyor.
Hmm, tamam devam edelim bakalım. Kaçıncı soruya geldik?
Üçüncü soruya geldik.
Hmm, evet.
Aşağıdaki aydınlat...
Biraz daha düzelt istersen.
Tamam.
Heh.
Aşağıdaki aydınlatmalardan hangisi yanlıştır?
Hı.
Arkadaşlar bu doğru bir davranıştır. Çünkü alta doğru gitmiş ve burada kapaklı bir şey var. Üstünü aydınlatmamış.
Tamam çok güzel.
Arkadaşlar bu da doğrudur. Çünkü üzerini kapatmış. Bu da doğrudur.
Hı.
Yine üzerini kapatmış. Ama bu yanlıştır arkadaşlar.
Niye güneş gibi lan güzel her tarafı ışılıyor.
Hayır. Burası gereksiz yani. Burayı kapatması lazım.
He, o zaman doğrusu hangisi?
Doğrusu bunların hepsi doğru. Ama hı hı, yanlışı buluyoruz.
Yan, ha, biz yanlışı buluyorduk değil mi? Ha, o zaman B mi?
Hı hı.
Ha,
Allah çizmedi. Çizdi mi? Çizmiş. Şimdi bu.
Tamam, güzel. Anladık bunu galiba bence.
Aşağıdakilerden hangisi ışık kirliliğinin sonuçlarından değildir? Göz rahatsızlıkları, göz rahatsızlıklarının artmasına neden olur. Güneşten daha çok yararlanılmasını sağlar. Gök cisimlerinin incelenmesini zorlaştırır. Strese ve uykusuzluğa neden olur. Arkadaşlar bu güneşten daha çok yarar, yararlanılmasına sağlar. Bu yanlış bir ifade. Yani
Sallama bence. Şey masayı sallıyorsun.
tamam, özür dilerim. <laughs> Bu.
Hı hı, evet. Hangisi? B mi?
B.
Tamam, çok güzel. Hı hı, şimdi buraya çıkalım. Kaçıncı soruya geldik?
Beşinci soruya geldik.
Evet.
Görselle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ışıklar çok fazla. Gece on iki sanırım, bayağı çok geç olmuş artık. Işıklar çok fazla yayın, çok fazla. Geçelim bir sorumuza. A. Gere-, gereğinden fazla aydınlatma aracı kullanılmıştır. Bu doğru bir ifade. Çünkü gerçekten gereğinden çok fazla şey olmuş.
Hmm, doğru bence de.
Enerji israfı yapılmıştır. Bu da doğru bir ifade bence.
Evet. Bol bol aydınlatmışlar.
Bu da doğru.
Parayı bol bulunca.
<laughs> Vatandaşlar enerji tasarrufu konusunda bilinçlendirilmelidir.
O da güzel bence.
Bu da iyi bir şey ama hangisi yanlıştır diyor.
Bilinçlendirmek lazım. Hmm.
Bunlar olabilir ama bu olmaz. Çünkü bu doğru bir ifadedir.
Hmm.
Bunlar yani bunlar yapılmaması lazım. Ben doğru dedim de soruya göre doğru dedim.
Hmm. Yanlış olanı mı arıyoruz?
Hayır.
Bence sen yanlış yapıyorsun.
Aa, ben yanlış yapıyorum.
<laughs>
Soruyu anlamadım.
Tamam, D'yi D'yi de oku bakalım.
Dır dır.
D'yi de oku, ondan sonra yorum yap.
Tamam. Aydın.
Vatandaşlar enerji tasarrufu konusunda bilinçlendirmelidir.
Bu doğru.
Yani bence doğru bir ifade.
Aydınlatma miktarı.
Sıkıysa bilinç, bilinçlendirme daha çok yakarlar.
Aydınlatma miktarı göz sağlığımız açısından olumludur. Bu yanlış.
Ha işte aydınlatma miktarı göz sağlığımız açısından olumlu mudur?
D.
Yani ben böyle ışığa baksam, böyle ne bileyim sürekli böyle kameranın flaşına baksam veyahut da ne bileyim böyle e, yukarılardaki ışıklara böyle sürekli baksam bu gözüm için faydalı mı olur?
Hmm. <laughs>
Daha mı iyi görürüm?
Hayır. <laughs>
Kör olurum değil mi?
Baba yanlış yaptığımı anladığın zaman neden bana yanlış demedin?
Kendin bileceksin, ben değil.
<laughs>
<laughs> Evet, altıncı soruya geçtik.
Yukarıdaki bulmacada ışık kirliliğinden olumsuz etkilenen varlıklardan bahsedilmiştir. Buna göre kaçıncı sorunun cevabı yanlıştır? Bunda yanlış yapmayacağım.
Hı. Ya hadi bakalım.
A. Birinci gökyüzünü inceleyen bilim adamlarına denir. İkinci, ışık kirliliği yüzünden denize ulaşamayan hayvanın adıdır. Üçün, ilk önce bakmamız lazım ama. Birin, birincisi gökyüzünü inceleyen bilim adamlarına denir.
Bence de yani.
Bakalım birincisi doğru muymuş? Gökbilimciler. Doğru.
Yani birincisi gökyüzünü inceleyen bilim adamlarına denir demişsin birincisi.
Hı hı. Bu doğru.
Gö- Gök bilimciler doğru. Evet.
Ben buna bir tik işareti koydum.
Güzel. Şimdi ikinciye geçtik.
İkinci, ışık kirliliği yüzünden denize ulaşamayan hayvanın adıdır. Bakalım.
Bakalım.
Kurbağa. Ama bu yanlış.
Evet, bence yanlış yani. Dur bak, acele etme. Bakalım, tamam. Üçe üçe geç bakalım. Üç ne?
Işık kirliliği yüzünden oksijen üretmeyen canlıdır. Bakalım.
Kimmiş?
üç. Hmm, bitkiler. Bu doğru.
Evet, ışık yüzünden ışık ışık kirliliği yüzünden oksijen üretemiyorlarmış, öyle mi?
Hı hı, evet.
Allah Allah. Evet.
Işık kirliliği yüzünden göç konu şarı Işık kirliliği yüzünden göç yolunu şaşıran hayvandır.
Göç yolunu.
Bakalım doğru mu? Doğru da. <laughs> Kuşlar doğru.
Hmm, doğru.
Ay.
Ama bence bak, sen yanlış dediğin yanlış.
İşte ben de onu dedim zaten.
Yani kurbağalar bence, yani ışık kirliliği yüzünden denize ulaşamayan hayvanın adıdır demişsin.
Kurbağalar olamaz.
Yani aslında kaplumbağa değil miydi o ya?
Karetta.
Ya bu kurbağa yazıyor yalnız orada.
E, yanlış işte. Karetta o.
Evet, değil mi?
Kur kaplumbağa değil.
Evet. Kaplumbağa değil ha.
Karettalar.
Karette karette kaplumbağalar kızım. Kurbağalar değil.
Hayır, karate karettalar.
Karette kaplumbağa kızım.
Ha, o da bir ama o kaplumbağa türü.
Kaplumbağa tabii, gözün aydın.
Hayır, karate karatelar onlar.
Kızım, iyi misin sen? Kaplumbağa onlar. Kaplumbağa. Karettalar bir kaplumbağa, deniz kaplumbağasıdır.
E ben de aynı şey diyorum.
Kurbağası değildir.
Ben ben hayır, kurbağa ay kurbağa diyorum.
Ama sen kurbağa şey kaplumbağa değildir dedin.
Hayır, ben yine şey değil ama karate karate cinsi o.
E tamam ama kaplumbağa kaplumbağadır gene de.
İşte kaplumbağa cinslerinden geliyorlar.
E tamam ama kurbağa değildir. Kaplumbağadır.
He, annesi babası ka- Hı hı.
Şimdi mesela sen e, insansın.
Şu şu şu.
Ha, evet, tamam, devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi ışık kirliliğine dikkat çekmek için kullanılabilecek sloganlardan değildir?
Hı.
A. Işıkları kapa, kapa, boşa gitmesin para. Yani bu değildir bence.
Hı.
Işık kirliliği yapılırsa yazık olur kaplumbağa. Biraz, bu doğru. Bence bu da doğru. Işığın ışığını iyi ört yoksa kuşlar edemez göç. Bu da doğru bence.
Hı.
Geri dönüşümde özenli, hayat böyle düzenli. Bu yanlış.
Bence saçma, hiç alakası olmayan bir şey.
<laughs> Evet.
Tamam, işaretleyelim.
Arkadaşlar güle güle. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.
Bay bay.